Bolu Muhtarlar Derneği Başkanı Fikret Özen, Bolu Tarım Kredi Kooperatifi'nin 2020 yılında dane mısır alım fiyatlarını yükselterek Bolu çiftçisinin daha fazla kazanç sağladığını söyledi.
Bolu Tarım Kredi Kooperatifimizin
Özen, alım fiyatlarını yükselterek 4000 ton alım yapan Tarım Kredi Kooperatifine teşekkür etti.
2020 yılında Bolu'da 8000 ton civarında dane mısır üretilmiştir. Bunun da 4000 tonunu Bolu Tarım Kredi Kooperatifi alım işlemlerini yapmıştır. 1200 TL'den başlayan fiyatları 1800 TL'ye kadar çıkartarak Bolu çiftçisinin, Bolu köylüsünün daha çok kazanç sağlamasına önderlik etmiştir. Bu sebepten dolayı Bolu Tarım Kredi Kooperatifimizin yöneticilerine, müdürüne teşekkür edelim dedik.
Kamuoyunda konuşulanların aksine Bolu çiftçisine dane mısır üretiminden memnun olduğunu belirten Başkan Fikret Özen, dane mısır üretiminin Bolu'da giderek artacağını da vurguladı.
Alternatif ürün bazında da üretim yapan 2020 yılında dane mısır yetiştiren üreticilerimiz yaptığımız konuşmalar, sohbetler sırasında patatesten daha karlı olduğunu, daha az işçilik sarf ederek üretim yaptıklarını ve memnuniyetlerini dile getirdiler. Bu bağlamda da bundan sonra da tane mısır üretimi Bolu'da artacaktır. Daha da farklı alternatifler ürünler bularak Bolu çiftçimizin daha da karlı çalışmalar yapmasını bekliyoruz. İçimiz bizden gönlümüzün arzu ettiği budur.
Özen, birçok sektörün sekteye uğradığı pandemi sürecinde devlet destekleriyle tarımın öne çıktığını söyledi.
Son zamanlarda hepimizin de bildiği gibi Covid-19 süreci dahilinde işte Bolu tarım kenti mi olsun, turizm kenti mi olsun, sanayi kenti mi olsun derken yani bu dünya için geçerli. Ama işte Bolu'da şehrimizde turizm durma noktasına geldi. Yani oteller Covid'den dolayı sanayimiz %50 üretimini durdurdu. Hepinizin de bildiği gibi araba fiyatları %100 arttı. Niye? Üretimin yavaşlamasından dolayı. Ama bir sektör vardı ki hiçbir zaman yavaşlamadı. Yavaşlaması değil, devletimiz daha da çok destek vererek bu alanın, yani tarım alanının Hızlı bir şekilde çalışarak, daha çok üreterek ülke ekonomisine katkıda bulunması yönünde de devletimizin de hükümetimizin de çok büyük çalışmaları var. Bu bağlamda tarım bir kez daha ön plana çıkmıştır. Asla yasak getirilmeyen, çiftçiye, hayvancılık yapan insanlara yasak getirilmeyen tek sektör tarım sektörüdür. Tarım arazilerimizin kıymetini çok iyi bilmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ben tarıma destek veren, çiftçinin, köylünün daha çok kazanım sağlamasına destek veren herkese teşekkür ediyoruz.
Fikret Özen, muhtarların tane mısır üretiminden rahatsız olduğu söylentilerinin de gerçeği yansıtmadığını aktardı.
Bu bağlamda Bolu Tarım Kredi Kooperatifi yönetimine, müdürüne de tam destek veriyoruz. Yapılan eleştirileri de hoş bulmuyoruz, doğru bulmuyoruz. Çünkü 47 yerleşim köy ve mahalleden ortağı bulunan bu kooperatif 1000'in üzerinde üyesi bulunmakta. Hiçbir köy muhtarından ya da ortaklardan, üyelerden gelip de biz Muhtarlar Derneği'ne ya biz işte Tarım Kredi Kooperatifinden rahatsızız, mısır alımı yapıyor, bizim fiyatlarımız yükseldi, işte çok para kazanıyorduk, az para, böyle bir eleştiriye hiçbir zaman şey gelmedi, bize talep gelmedi. İşte muhtarlar da rahatsız falan gibi açıklamalar duyuyoruz, konuşmalar duyuyoruz. Bu bağlamda hiçbir muhtar arkadaşımın benim çiftçim işte 1200 liradan 1800 liraya kadar çıkan tane mısır fiyatlarında para kazandı. Bunun aksini hiçbir muhtar arkadaşımız söyleyemez. Çiftçinin kazandığı, köylünün kazandığı paradan rahatsız olmaz. Böyle bir açıklaması da olmaz. Açıklama da yapamaz zaten hiçbir muhtar arkadaşımız. Yapmaz, yapmayacağına da inanıyorum.